Jorge Jesus'un ve Ali Koç'un Fenerbahçe'deki akıbeti ne olacak? İlla ki bu iki kişi karşı karşıya gelip Beşiktaş maçından sonra veya daha sonra oturup konuştular. Bunu nasıl çözeriz diye. Şu anda Jorge Jesus'u göndermek mantıklı gibi gelebilir. Ama yerine koyacağınız bir adam olmadığı için, hani yerine gelecek adam da bu saatten sonra şampiyon yapamayacağı için ve herhangi bir başarı sağlayamayacağı için Mayıs'a kadar Jorge Jesus'la devam edilmesi lazım. Ali Koç'a baktığımız zaman Ali Koç hani büyük ihtimalle Haziran'da seçime gidecek. Tabii yine aday olacak. Kendi ekibini toplayacak. Tavsiye şu şekilde olabilir. Başkan, sana Bruma'yı aldıran ekip tarzı bir ekip kurarsan hiçbir değişen bir şey olmaz. Şimdi maçta veya maçtan sonra veya dışarılarda duyduğumuz mesela kimse Jorge Jesus'u suçlamıyor. Hani gitsin de demiyor, istemiyorlar. Hani öyle bir şey duymuyoruz. Devamlı yönetim, devamlı yönetim diyorsunuz. Tamam, Ali Koç kesinlikle başarısız. Onda hiçbir şey yok. Başarısız. Ama arkadaş, Jorge Jesus'u Ali Koç getirdi. Jorge Jesus'un istediği oyuncuları Ali Koç aldı. Ve başarısızlık var. Suçlu Ali Koç nasıl oluyor? Suçlu her ikisi de. Her ikisi de. Başkan her şeyi emanet etmeyecekti. Hani kendi de gerekirse izleyecekti. Hani çünkü futbol biraz böyle iş yeri yönetir gibi yönetilen bir şey değil. Hani iş yerinde verirsin bir görevi insana, o başarısız olur, onu gönderirsin ama top sana gelmez hiçbir zaman. Şimdi böyle olduğu zaman Jorge Jesus iyi bir teknik direktör baktığınız zaman. Ama Brezilya milli takımıdır, diğer takımlarda istediği zaman Dünya Kupası'ndan sonra zaten kafa olarak zaten burada değil kendisi. Gitmek istiyor, kendi de gitmek istiyor. Hani izin verseniz bugün de gider. Ama başkanın yapacağı en güzel hareket Mayıs'a kadar Jesus'u tutup kendisi seçime girip kendisi kazanacak zaten tekrardan seçimi. Çünkü karşısında aday olmayacak büyük ihtimal. İşte Saadettin Saran fazla yanaşmak istemiyor. Aziz Yıldırım zaten olmayacağını söyledi. Hani güçlü bir rakip de olmadığı için ekibini sağlam kurup girmesi lazım. Bu taraftarın gazını alır mı? Hani bu rahatlatır mı? Ne değişir? Şimdi taraftar bakacak, seçime girdi. Hani tekrardan seçildiler. Ne oldu yani? Yine başarısızlıklar devam ediyor. Yine devam ediyor. Şimdi hoca gidecek. Hoca konuşuluyor. Şimdi Jesus gitsin, İsmail Kartal gelsin. Ya arkadaş, İsmail Kartal Semih Şentürk mü ya? Yedek kulübesinin oyuncusu mu ya? Gel de gel, git de git. Gelir mi adam? Şimdi duyuyoruz mesela Sergen Yalçın diyorlar. Sergen Yalçın bir kere zaten ağzı yandı. Beşiktaş çalıştırdı. Hani o psikolojiyi, o sıkıntıları, başkanla diyalogları onları yaşadığı için mizaç olarak da yapı olarak da bir daha bu topa girmez zaten. Şu anda ona yakışacak yer neresi? Daha iyi yönetebilir, daha iyi yapabilir. Milli takım. Milli takım başına Kuntz'un yerine koy Sergen Yalçın'ı. Teknik direktörden başlıyorsunuz, yöneticiden, futbolcudan, futbolcu izleyen scout ekibinden hepsi komple bir takım aslında. Sadece suçlu Ali Koç değil burada. Yani Ali Koç'tan daha iyi bir başkan geleceğini düşünüyor musunuz siz? Hayır. Ali Koç'u her şeyine he diyen, her şeyine haklısın paşam, haklısın paşam demeyecek bir ekip olması lazım. Bu şekilde anca başarı gelir.